Bazen birini tanırsınız ama bu sıradan bir tanışma değildir. Sanki onu daha önce yaşamışsınızdır. Sanki ruhunuz onun sesini çoktan tanıyordur. Henüz birkaç kelime konuşmuşsunuzdur ama içinizde bir yer huzurla dolar. Derin bir bağ kurulur, görünmeyen bir hat üzerinden, kalpten kalbe. O kişi size öylesine tanıdık gelir ki, onunla geçirdiğiniz birkaç dakika bile yıllara bedelmiş gibi hissedilir. Ve tam o anda içinizde bir umut doğar. Belki de bu kez gerçekten olmuştur. Belki de bu kişi işte odur. Ama sonra hayat size bir başka yüzünü gösterir. Birlikte olamayacağınızı fark edersiniz. Neden mi? Belki zaman değildir denk gelen. Belki koşullar değildir uygun olan. Belki de sadece olması gerektiği kadar olmuştur. O kişi sizi derinden sarsar, kalbinizde yankılanır, hayatınızda bir iz bırakır ama yanında kalamazsınız. Bu durum birçok kişiyi derin bir karmaşaya sürükler. İnsan kendi kendine sorar. Neden böyle birini tanıdım ama onunla olamıyorum? Bu bir hata mıydı? Bir fırsatı mı kaçırdım? Ama ya tüm bu yaşananlar bir aşkın değil, bir fark edişin başlangıcıysa? Devam etmeden önce Yolun Sırrı kanalımıza abone olmayı ve kişisel ve ruhsal gelişimle ilgili özel içeriklere erken erişim sağlayabileceğiniz topluluğumuza katılmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Yansıtmanın gücü. Psikolog Carl Jung, insan ilişkilerinin ardındaki en derin dinamiğin bilinç dışı zihin olduğunu söyler. Özellikle romantik çekimlerde karşımızdakini gördüğümüz gibi değil, iç dünyamızın yansımalarıyla görürüz. Yani birini büyüleyici bulduğumuzda aslında ona değil, kendi içimizde bastırılmış ya da özlemle bekleyen yönlerimize çekiliriz. Jung bu durumu erkeklerde anima, kadınlarda animus olarak tanımlar. Yani her birimizin içinde karşı cinsin bir yansıması vardır. Bu içsel imge farkında olmadan başkalarına yansıtılır ve biz bu yansımayı aşk sanırız. Bu yüzden bazı karşılaşmalar bize kader gibi gelir. Sanki o kişi uzun süredir aradığımız bir parçamızı taşıyordur. Ruhsal bir uyanış gibidir o an. Çünkü bilinç dışımız kendini o kişide tanır. Ama işte tehlike tam da burada başlar. Karşımızdakine yüklediğimiz bu anlam bazen onu gerçekliğinden koparır. O kişi aslında bizim zihnimizdeki boşlukları doldurmak için oradadır. Gerçek bir bütünlük değil, bir projeksiyondur. Ve bu bağ çoğu zaman sonsuza kadar sürmez. Çünkü o kişi bizim içsel yolculuğumuzda sadece bir ayna görevi görmüştür. Kalmak değil, fark ettirmek için gelmiştir. İşte bu yüzden bazı aşklar yarım kalır. Çünkü görevleri tamamlanmıştır.
Ama bu yarım kalış bir kayıp değil, bir uyanıştır. Bizi derin bir içgörüye götüren bir çağrıdır. Gölgemizle yüzleşmek, Jung'un gölge adını verdiği kavram, bastırdığımız, inkar ettiğimiz tüm özelliklerimizi kapsar. Yani toplumun ya da kendi bilincimizin uygun görmediği ne varsa hepsi gölgemizde saklıdır. Ve çoğu zaman kalbimizi çalan ama yanına yaklaşamadığımız insanlar işte bu gölgeyle yüzleşmemiz için karşımıza çıkar. Örneğin siz mantıklı, analitik bir yapıya sahipsinizdir. Ama karşınıza çıkan kişi duygularıyla yaşayan sezgisel bir insandır. Ya da siz utangaç ve içe dönüksünüzdür ama onun ışığıyla sarsılırsınız. Bu rastlantı değildir. Bu bir ruhsal aynadır. Onunla yaşanması imkansız olan bu bağ size içinizdeki bastırılmış yanları işaret eder. Hayran kaldığınız o özellikler aslında sizde hep var olan ama ortaya çıkmasına izin verilmemiş yönlerinizdir. Jung'a göre bu tür karşılaşmalar romantik bir birleşmeden ziyade ruhsal bir bütünleşmeye davettir. O kişi sizin eksik parçanızı gösterir, acıtır. Çünkü içsel dengenizi bozar. Ama aynı zamanda iyileştiricidir. Çünkü sizi kendinize yaklaştırır. Bu yüzden kendinize şu soruyu sormaktan çekinmeyin. Bu kişide neyi arıyorum? Aslında neyi özlüyorum ve içimde hangi parçayı yıllardır yok sayıyorum? Bazen evren karşımıza birini çıkarır. Öylesine bir karşılaşma değildir bu. Tesadüf kelimesi yetersiz kalır. O kişi sanki bilinçli bir şekilde yolumuza yerleştirilmiştir. Ama bu buluşma her zaman mutlu bir sonla biten bir aşk hikayesi için değildir. Bazen sadece bizi sarsmak, içimizde unuttuğumuz bir şeyi uyandırmak, hatta kendi kimliğimizle yüzleşmemizi sağlamak içindir. Çünkü kader bize tamamlanmayı değil, dönüşmeyi vaat eder. Ve dönüşüm çoğu zaman bir karşılaşmayla başlar. Eğer bu sözler sizde bir şeyleri netleştiriyorsa, bu videoyu sizin gibi düşünen biriyle paylaşabilirsiniz. Ve eğer bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz aşağıdaki teşekkürler butonuyla destek olmanız bize güç verir. Devam edelim. Bırakmak bir son değil, bir başlangıçtır. Birini sevdiğinizde onunla kalmak istersiniz. Ona tutunmak, zamanın içinde onu korumak istersiniz. Ama Jung'un psikolojisinde bırakmak bir yenilgi değil, büyümenin ilk adımıdır. Bir insan size derinden dokunmuş olabilir, kalbinizin en hassas yerine ulaşmış, sizi titreten duygular uyandırmış olabilir. Ama onunla olamıyorsanız, bu yaşadıklarınızın boşa gittiği anlamına gelmez. Tam aksine o deneyim artık ruhunuzun bir parçasıdır. Ve bırakmak, onu unutmak değil, onun sizi nasıl değiştirdiğini onurlandırmaktır.
Bazen hayat bize tutmak değil, serbest bırakmak öğretileri sunar. Çünkü ancak bıraktığınızda asıl dönüşüm başlar. O kişiye yansıttığınız parçaları, yani sevgi, yarım kalmışlık, özlem gibi hislerle bastırdığınız yönlerinizi geri alma vakti gelir. İşte tam da o an acı yerini farkındalığa bırakır. Takıntı çözülmeye başlar, kalp ağrısı anlam kazanır. Ve siz artık o kişiyi kaybetmiş değil, kendinize daha da yaklaşmış biri olursunuz. Çünkü onun rolü hayatınızda sonsuza dek kalmak değil, sizi kendinize açılan kapıya götürmekti. Ruhun anlamı arayışı. Evren size birlikte olamayacağınız birini gönderdiğinde bu boşuna değildir. Bu ruhsal bir işarettir. Jung'a göre insan ruhu sürekli bir dengeye ulaşmaya çalışır ve bu dengenin yolu bazen bizi sarsan karşılaşmalardan geçer. Böylesine derin etkileşimler çoğu zaman uzun sürmez. Belki sadece bir sohbet, bir bakış ya da birkaç haftalık bir tanışıklık olur. Ama o kısa zaman yıllar süren içsel değişimlerin tetikleyicisi olabilir. Çünkü bu kişi sizinle aynı yolu yürümek için değil, size o yolu göstermek için gelmiştir. Hayat sadece bize seveceğimiz insanlar göndermez. Aynı zamanda bizi eğitecek, içimizde eksik kalan parçaları bize gösterecek insanları da yollar. Ve bazı sevgiler vardır ki hiç yaşanmaz ama sizi sonsuza dek değiştirir. Bu video sizde yankı bulduysa bir an durup düşünün. Hayatınızda size kendinizle ilgili bir şeyi gösteren ama sizinle kalamayan o kişi kimdi? Size ne öğretti? İçinizde hangi yönü uyandırdı? Ve şimdi hayat sizden hangi parçayı geri kazanmanızı istiyor olabilir? Yorumlarda bunu bizimle paylaşın. Belki de sizin hikayeniz şu anda kalbi yarım atan başka birine ilham olur. Unutmayın, bu yolculuk sizin. Ama bu yolda yalnız değilsiniz.